D J Patron, Kandela ve Kral Zelal iki bin sekiz.
Ez çi bikim bêje ez hesretê te me, tu çi kederê pir zor e bê te. Ez çi bikim bêje ez hesretê te me, tu çi kederê pir zor e bê te.
Ben kendim sana adamışken sen gittin bak yalnız kaldım. Sen kalbini bede bedenini sattın, aslında sen bir ahmaksın. Belki de ben seni yanlış tanıdım, içini bilmeden aşkına kandım. Yalan değil, ben sana aşıktım ama şimdi bak pişmanım. Herkesi silmiştim, ben tek senindim, sen bunları biliyordun. Bilmene rağmen sen beni sildin, acımasız yarim ben sensizim. Bunları bile bile ben halen aşığım, kalbime engel olamıyorum. Her gece uğruna ağlıyorum, sadece resminle avunuyorum. Baksana takatim kalmadı artık, engelleri aştım ama ben sana kavuşamadım, karamsar oldum. Ben bunlara alıştım artık, yaralı bu kalbim, kalmadı sabrım. Bitmedi feryat, tükenmez artık, aşk yolunda ben sınıfta kaldım. Bunu bir güzelim tükendi aşk.
Ez çi bikim bêje ez hesretê te me, tu çi kederê pir zor e bê te. Ez çi bikim bêje ez hesretê te me, tu çi kederê pir zor e bê te.
Seni sen sevdim ben her gece, aşkın kalbimde bir bilmece olmadı aşkın bence bu böyle ansın terk sebesi boş yere ummadım anda terk edip gittin. Bu kadar acının sebebi de sensin, pek tekrar kalbin istesen söyle bana verir misin? Söyle hadi söyle bana, her şeyimi verdim ben senin yoluna. Ben seni bir kere almışım kalbime, seninle yaşıyorum ben her gece. Sen var ya sen başımın belası, sen var ya sen yüreğimin tatlısı, sen var ya sen yok sonrası, ben var ya ben gör aşırı. Her şey bitti, herkes yoluna gitmeden dinle bu sözler sana. İşler verdin mi aşkıma, vermedin gelmedi ki sen bana. Sevdim Allah'a taparcasına, bir ara dönsen bana var ya yıkarım dağları taşları, bak senin uğruna.
Ez çi bikim bêje ez hesretê te me, tu çi kederê pir zor e bê te. Ez çi bikim bêje ez hesretê te me, tu çi kederê pir zor e bê te. Ez çi bikim bêje ez hesretê te me, tu çi kederê pir zor e bê te. Ez çi bikim bêje ez hesretê te me, tu çi kederê pir zor e bê te.